Biraz eskilere gidelim. 1976-77 sezonunda Gençlerbirliği ve Denizlispor 2. Lig Kırmızı Grup'ta yer alıyorlardı. Ve sezonun 7. haftasında Ankara'da oynanan, Cebeci İnönü Stadı'nda oynanan maçı Gençlerbirliği 4-0 gibi net bir skorla kazanmıştı. Fakat benim için bu maçın en ilginç yanı bu maçta sahada yer alan Cevat adındaki bir futbolcu. Gençler için yaptığım istatistik çalışması sırasında gazetelerde yer alan maç küpürlerinin fotoğraflarını çekiyor. Arkasından bana destek veren araştırmacı arkadaşların yardımlarıyla küpürlerde yer alan futbolcuların soyadlarını ekleyip database'e kaydediyor. O futbolcuların Gençler Birliği'nde kaç maç yaptığını, kaç gol attığını, kaç asist yaptığını vesaire gibi istatistiklere ulaşabiliyordum. Fakat düşüş yılları dediğimiz alt liglerde yer aldığımız yıllarda oynayan futbolcuların hem sayısının çokluğu hem de basının o kadar da fazla ilgi göstermemesi nedeniyle o yıllarda oynayan futbolcuların soyadlarını bulmak oldukça zorluydu. Bu nedenle eski Gençlerbirliği futbolcularından Taşkafa Namık ya da Cemaattin Sakallıoğlu gibi önemli isimlerin destekleriyle birçok futbolcunun soyadlarını bulmayı başarmıştım. İşte bahsettiğim bu Denizlispor maçında da oynayan ve o sezon 21 kez Gençlerbirliği formasını giyen Cevat'ın soyadını öğrenebilmek için Dövüşenler de Var Bu Havalarda belgeselinin bir çekim gününde eski Gençlerbirliği futbolcuların hepsini bir arada bulunca onlara sordum. Dedim ki böyle böyle yani o yıl 76-77 sezonunda oynayan Cevat'ın soyadını arıyorum deyince hepsi bir ağızdan "Aa, Çuf Çuf Cevat'tan bahsediyorsun" demişler ve gülmüşlerdi. Herkes Cevat'ın lakabını biliyordu ama soyadını hiçbiri hatırlamıyordu. Çünkü o yıllarda bütün futbolcular birbirlerine sadece lakaplarıyla sesleniyordu. Bu yüzden de hiç soyadına ihtiyaç duymamışlardı. Ben de soyadını bulamıyorsam lakabın anlamını öğreneyim diyerek bunu sorduğumda ise futbolcular bana Cevat'ın çok hızlı bir futbolcu olduğunu fakat koşarken çuf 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 gibi bir ses çıkarttığını, bu yüzden de Çuf Çuf Cevat olarak lakabının kaldığını anlattılar. Son olarak